Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Microsoft Edge nasıl silinir sizlere bunu öğreteceğim. Uzatmadan başlayalım. Öncelikle sizlere Microsoft Edge nedir bunu anlatmak istiyorum. Zaten bu tarayıcı arkadaşlar, bu lanet tarayıcı, affedersiniz, Windows kullanan çoğu arkadaşımız bilir. Hatta %100'ü bilir diyebilirim. Peki ne işe yarıyor arkadaşlar? Kısacası bir boka yaramıyor. Yani tek yararı Chrome indirmek arkadaşlar. Chrome indiriyorsunuz, ondan sonra ise yüzüne bile bakmıyor olabilirsiniz. Hatta masa üstünden siliyor bile olabilirsiniz. Ama eğer biraz kurcaladıysanız eğer arkadaşlar, Microsoft Edge'i silinemediğini görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Windows bize silmeye izin vermiyor. <coughs> Özür diliyorum. Peki biz bunu nasıl silebiliriz arkadaşlar? Normalde silemiyoruz bildiğiniz gibi. Uygulamalar ve özellikler kısmından girdiğimiz zaman kaldır tuşu çalışmıyor arkadaşlar. Yani bassanız bile o kaldır tuşu gri olarak gözüküyor ve silinemiyor arkadaşlar. Ben silmenin bir yolunu buldum arkadaşlar ve sizlere de bunu göstermek istedim. Bazı kişiler programlarla kaldırıyor. Ama ben gayet kolay, açık kaynak ve PowerShell ile silmeyi öğreteceğim sizlere. Uzatmadan başlayalım. İlk öncelikle Google'ı açıyoruz arkadaşlar. Çoğu alışacak arkadaşlarımız için Chrome'dan açayım dedim. Buraya WinUtil yazıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. İlk çıkan yere tıklıyoruz. Ardından buradan birazcık aşağı iniyoruz. Ondan sonra ise bu komutu kopyalıyoruz. Ardından Windows PowerShell. Ardından buradan yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ardından kopyaladığımız komutu yapıştırıyoruz. Enter diyoruz. Ardından buraya bir tane menü gelecek. Buradan Tweaks'e tıklıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra ise buradaki tuşu basıyoruz. Ardından Run Tweaks'e basıyoruz. Evet, şuradan tik çıkana kadar, evet çıktı. Ardından bunu kapatabiliriz arkadaşlar. Şunu da böyle yapalım. Ardından uygulamalar ve özellikler diyoruz. Buraya Edge yazıyoruz. Ve kaldır tuşu çalışıyor. Buradan kaldırabiliriz. Hemen kaldıralım hatta sizle beraber. Ben sizlere göstermek için tekrardan indirdim. Şimdi kaldırıyorum. Ardından kaldır diyoruz ve silindi. Masa üstünden de gitti gördüğünüz üzere. Hatta aratalım. Evet. Yok. Şu an yok. Hatta bir şuraya örnek bir tane şey yapalım. Normalde Edge'ler aratıyor ya arkadaşlar. Enter diyorum. Evet. Edge'i yüklemek istiyor. <clears throat> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer Edge'i silmek istiyorsanız eğer bu yöntemi kullanabilirsiniz. <clears throat> Gayet kolay bir yöntemi var. Bu arada arkadaşlar güvenlik konusunda hiç sorun çekmenize gerek yok. Tamamen açık kaynak arkadaşlar ve çoğu kişi bunu kullanıyor. Sizlere de kullanmanızı tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için kanalıma katılabilirsiniz.